Bu ne? Bu konsepti çok sevdim. Getirin. Çok yumuşak. Çekiyorum. Oo, uzun bir şey geliyor. Renge bak. Elim uzun için lan elimi bırak. Vallahi güzel olmuş lan falan. Büyük bir şey geldi elime. Kutu açıyor olmamız iğrenç olmayacağımız anlamına gelmez. Soğuk. Sert. Bunu biliyorum. Evet. Kutu kutu bize vereceğin başka bir şey var mı acaba? Güzel ne var ha? Vallahi bak. Ah. Ay. Ay resmen yoruldum ya. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar şimdiden. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben artık böyle yaşayacağım. Kutum ve ben şeklinde. Kabul eder misiniz bizi böyle? Arkadaşlar biliyorsunuz yeni yıla çok az kaldı artık. Geri sayıyoruz. Yılın en sevdiğim zamanları. O yüzden sizinle güzel bir kutu açılışı yapmak istedim. Ne açacağız biliyor musunuz? Yılbaşı özel kutusu. Bu kutu Migros'ta satılıyor. İçinden ne çıkıyor en ufak fikrim yok. Aslında şurada bir kağıt olacak. Bakın kağıdı koparmışım. Kağıtta içindekiler yazıyor ama ben asla bilmek istemedim ve asla da bakmadım. O yüzden sizinle birlikte açmış olacağım ve gerçekten bana da sürpriz olacak. Kutunun içinden çıkanları da yiyeceğiz. Yalnız bu masaya sığamıyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu kutuyu önce şu kapağını dırırıt dırırt. Dın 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 dın. Açalım. Bakın ne çıktı. O zaman yiyelim. Yeni yıl partisi başlasın. Ne yapıyoruz? Hemen açıp yiyoruz. Aa, bu arada size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Cipsleri ve bu tarz paketleri. İnanılmaz güzel kokuyor. Şu anda sinemadayım ben. Lay lay lay. Bu tarz ambalajlı ürünleri yerken ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kendinize kase yapıyorsunuz. Bak şimdi. Ve alttan ittir. Bak bak ittir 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 ittir. Oldum sana kase. Al işte bak. Kaseye gerek yok. Yeni yılda evde tek başına izlerken patlamış mısır keyfi. Canım kutum. Ne vereceksin başka bana? İçini dahi görmüyorum. O kadar uzun ve büyük ki şu anda yani. Benim oturduğum seviyeden de öyle zaten. Yani size ne kadar sürpriz oluyorsa bana da o kadar, emin olabilirsiniz. Aa.
Ruffles. Ben aslında içine palm yağı olan şeyleri çok uzun zamandır yemiyorum ama bunda palm yağı var mıydı? Yani varmış ama işte yani kutu açılışı olduğu için artık bu seferlik dünya bizi affetsin, ne yapalım. Ruffles'ımızı açıyoruz. Ruffles çıktı içinden. Ama bu palm yağı yediğim dönemlere ait geçmişimde çok sevdiğim cipslerden biridir. O yüzden de sevinmedim desem yalan olacak. Çok güzel patates patates kokuyor. Bak yine aynı işlemi yapıyorum ha. Çok iyi be. Ben cipste en çok şöyle içinde nefes kalmış olan yerler var ya. Şişkin, içi boş. O tarz yerleri seviyorum. Mutluyum. Ankara'da yaşayanlar var mı? Geceki fırtına neydi öyle? Biz 13. katta olduğumuz için çok yüksek burası. Kot farkından dolayı çok yüksekte kalıyor. Bu tarz fırtınalarda var ya, evin içinde resmen korku filmi çek yani. Huuu, felaket. Ne güzel. Yeni yıl ruhuna yakışır bir şekilde her yeri batırıyoruz. Hazır mıyız? Yeni yıl çekilişi. <laughs> Atıştırmalık çekilişi oldu. Yumuşak bir şey. <laughs> Türk kahvesini şimdi nasıl yiyeceğim Allah aşkınıza? <laughs> Abi içinden Türk kahvesi çıktı ya. Ben zannediyorum ki bu işte atıştırmalıklardan devam edecek. Tamam şöyle koy. Yumuşak bir şey diyorum ben. Oo, uzun bir şey geliyor. İçecek.
Bu tam abimlik değil mi? Yaban mersini portakal aromalı gazoz. Normalde asla almayacağım bir şey. Bu sayede denemiş olacağım. Alıp şimdi temizlik yapasım geldi. Kolayla falan çok güzel temizlik yapıyorlar biliyorsunuz değil mi? Var yani her şeyler. Bardak getirmiştim çünkü içecek çıkacağını tahmin etmiştim. Oha, çok güzel kokuyor. Tadı nasıl acaba? Renge bak. Ah, çok romantik. Nice yeni yıllara. Enerji içeceği gibi. Aslında enerji içeceği aynı yani. Çok iyiymiş yalnız tadı. Böylece hiç yemediğim şeyleri, içmediğim daha doğrusu şimdiye kadar içmiş oldum. Bu konsepti çok sevdim. Getirin. Sıradaki. Devam edelim mi? Yumuşak. Çok yumuşak. Hala yumuşak. Bu sefer Türk kahvesi olamaz. Hayır. <laughs> Bunun yumuşaklığı farklı çünkü. Aa! Çok severiz. Her zaman da alırız. Bunun içine palmiye yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Yok değil mi lan? Yok yok. Çocuk ya da büyük ol. Hay böyle mutlu ol. Lay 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 lay. <clears throat> Ay, reklama girmesin de şimdi. Sanki para alıyormuşum gibi. Hiç öyle bir şey yok valla. Ay bunun kokusuna da hastayım. Bundan çok güzel şeker hamuru oluyor. Bir araştırın, deneyin. Çok iyi oluyor. Normalde pahalı ya biraz şeker hamurları. Böyle daha uyguna mal edebilirsin.
Ruffles'ım benim. Canım benim. O kadar uzun zamandır yemiyorum ki hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Hazır mıyız? Bir sonrakini çekiyorum. Çekiyorum. Hepsi gelmesin. İşte tahmin etmeye çalışacağım. Yine böyle kumumsu bir yapısı var. Türk kahvesi olamaz ama yani. Bir tane daha Türk kahvesi çıkmaz herhalde. Ah, kuru yemiş mi? Yer fıstığı. Kuru yemiş olduğunu tahmin ettim. Şurasından anladım çünkü. Yer fıstığı diyorum bu kadar hani hışır hışır ne? İçindeki tuz. Hadi yiyelim. Yer fıstığına alerjim falan yok Allah'tan yani. Şunun yerine bir şam fıstığı koysalardı. Vallahi daha iyi olurdu. Bunun yerine bir şam fıstığı koysalar zaten 40 lira cebimizde direkt. <laughs> Oo, çok güzel. Yiyelim. Yeni yılda şimdi kuru yemişsiz olmaz şekerim. Yeni yıl planlarınız ne peki? Ay ben hiç plan yapmadım. Bu sene çok plansızım. 15 gün önceden falan ağacı eve getirdim. Bu arada büyük ağacı yapacağız. Bizde bir beyaz ağaç var. Kısa boy yani orta boy. Bir de 1.90'lık yeşil ağacımız var. Yeşil ağacı eve kuracağım. Beyazı da ofise kuracağım. Ama daha Esin totosunu kaldıracak yani. Ay yaparken canlı yayın yapsam mı? TikTok'ta. Ne dersiniz, izlenir mi acaba? Çünkü ağaç süslemeleri falan ben bayılırım ama genelde böyle hızlandırılmış görüyorum. İnsanlar acaba sonunu mu merak ediyor sadece? Hani yapma aşamasını izlerler mi, izlemezler mi? Hani ben kurup öyle durayım mı yani? Soru. Buna da hasta oldum bu arada. Küçükken böyle tatlı şuruplarımız vardı. Bir sonrakini çekelim. Ay, elim uzuyor. İçin lan elimi bırak. <laughs> Kutu canavarı elimi kaptı.
Aha, bunu bildim artık, tamam. Elime direkt çikolata geldi. Yalnız güzel ne var ha. Vallahi bak. Bitter. Keşke şey olsaydı, içimden yeşil geçmişti. Fıstıklı. Acaba her kutu aynı mı? Mesela diğer kutularda yeşil fıstıklı var mıdır? Ben severim. Yani bitter de severim. Çikolata olsun bana fark etmez ama Fatih hiç sevmez. Aslında çikolatanın hası bu arkadaşlar. Çikolata ne kadar renkli olursa o kadar çok katkı maddesi içinde vardır. Yani kakaodan ne kadar uzaklaşırsa, çünkü çikolatanın özü kakao zaten. O kadar yapaylaşıyor. O yüzden bu bir çikolata. Çünkü bitter. Gayet de güzel. Tam da tuzluların üzerine çok iyi gitti. Gerçi bir tane Haribo gömdük arada. Çikolatamız da eksik kaldı demeyiz ayol. Ay çok güzel ya. İnsanın yedikçe yiyesi geliyor. Bunu aslında ben yeni yıla çok yakın bir zamanda çekmiş olsaydım, yani bu kutuyu o zaman almış olsaydık, kalanlarla çok güzel bir yılbaşı akşamı geçirebilirdik. O kadar çok yani zaten ama bunların hepsi tükenecek. Hatta bu akşam tükenebilir. Bu akşam bizim evde güzel bir parti var arkadaşlar. Buyurun gelin vallahi hepiniz. Çünkü bunların bitmesi gerekiyor. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Uzun boylu bir şey geldi elime. Açalım, açalım, açalım. Lipton Ice Tea. Ben bunların var ya paralarını teker teker aşağı doğru hesaplamaz mıyım? Çünkü kutuya verdiğim fiyatı biliyorum. Acaba ne kadar? Bardağımı kullansam bir şey olmaz değil mi? Ice Tea şeftali. Daha önce bundan hiç içmedim. Çünkü hiç merak etmedim. Diyorum ya, bu tarz şeyler hiç benlik değil. Bir şey yapmıştık. Abim Fatih ben. İğrenç içecek yapmıştık. Karışımlarla. Bu var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Zaten o iğrenç olmuştu tadı ya. Gerçi en sonki karışımda şey demişti. Abim demişti vallahi güzel olmuş lan falan demişti ama emin değilim yani. Merak edenler için yukarıya koyayım. İzleyin onu. Daha içmeden ne kadar güzel bir şeftali kokusu bu. Ben şeftali suyunu çok severim aslında ama bu meyve suylarıyla alakalı hani söylentiler çıkmadan önce çok içiyordum aslında hani çocukken falan ama doğal olmadığını hani sonradan fark ettim. Hani şeftalinin de suyunu sıkamıyorsunuz. O püre halinde bir şey yani. O da çok uğraştırır yani. Neyse, bu da böyle bir anımdı. Çok güzel. Ha. Artık yer kalmıyor yavaş yavaş.
Devam edelim. Hemen elime bir yumuşaklık geldi yine. Bu da jelibon. Evet, bu kesin jelibon. Jelibon hem de sevdiğim yumuşak jelibonlardan. Ya ben şeyi sevmiyorum. Şu ayıcık ayıcık olanlar var ya, onları sevmiyorum çünkü genelde sert oluyor. Çünkü çok konsantre ve küçük oldukları için. Böyle tam olarak bundan seviyorum ben. Hatta Fatih tam olarak bunu denk getirir. En sevdiğim jelibon cinsi. Yumuşak. Bir sürmeli çikolatalar ilk açıldığında. Bir de bunlar. Gidiyorum yani. Şu var ya şu harika bir şey. Bir de kalplisi çok güzeldir bunun. Şu. Bizim evde bu akşam şenlik var vallahi. Yeni yıl öncesi. Sarı kalp bu da. Seni özledim. Seni özledim kalbi. Az önce yediğim sana aşığım kalbiydi. Gerçekten mutluyum. Evet, devam ediyor muyuz? Hadi edelim. Bu ne? Çay kutusu gibi. Çay mı göndermişler oğlum? Aa, gerçekten çay. Harbiden çaya. Hayır, bakmadım dedim de inanmayacaksınız. Yani gerçekten el yordamıyla tahmin ediyorum ama ben normal çay düşünmüştüm şu büyük olanlardan. Gerçi bu da Doğu Karadeniz, Lipton. Kullanırız, ofiste kullanırız. <laughs> Ay çok iyi ya. Devam ediyorum. <clears throat> Büyük bir şey geldi elime. Aa, şimdi bunsuz olmaz. <clears throat> Gerçi çok uzun zamandır ben içmiyorum ama bir iğrençlik yapıp şuna katayım mı kolamı? Gerçekten. Yani kutu açıyor olmamız iğrenç olmayacağımız anlamına gelmez. Gerçekten iğrenç olabiliriz yani.
Zaten bu kutunun içinde sıcaktı yani. Sıcak kola içeceğiz. Hiç de sevmem. Neyse. Ay ne kadar müşkül pesentlik yaptım ya. Burada güzel bir şey yapıyoruz. Onu sevmem. Şunu haz etmem. O kadar da kötü değil. Peki şimdi jelibonla da çok yakışır. Kayboluyorum yavaş yavaş. Evet, devam ediyoruz. Soğuk, sert bir şey. Bardak mı? Yok artık. Hani bardağı canım sende. Aa, Red Bull. Red Bull. Olay. Peki bu. Şimdi ben bunu açsam fışkırmayacak mı? Aa, çok iyi. <laughs> Şeker depolanıyorum şu anda. Çok çok iyi. Devam. Asla doyamıyoruz. Çeviriyorum elimde. Çevirebileceğim kadar küçük. Ama çok da küçük değil. Popkek gibi bir şey mi? Yemin ediyorum ya. Topkek değil aslında da. Aa, böyle küçük küçük şeyler mi vardı bu markanın? Vallahi hepsinde de palmiye var. Çok güzel. <laughs> Neyse, bugün bambaşka bir gün arkadaşlar. Bugün bir ara veriyoruz hayata. Normalde yemediğimiz şeyleri yiyebiliyoruz. Yeni yıl geldi çünkü. Şimdi içinde İlker çikolatalı gofret, Albeni, Coco Star ve Metro var. Küçük küçük. Hemen bakıyoruz. Aa, minik minik. Hadi yiyelim. Bu Metro. Şöyle bir atımlık.
Bunu özlemişim. Bu da annemin en sevdiğidir. Ay komaya girmesek bari. Devam ediyor muyuz? Hala halimiz kaldı mı acaba? Oh, hemen elime kocaman bir şey geldi. Fantasız da olmazdı. Kolamız üzerine Fanta ekledim. Bu arada iğrençlik yapıyorum. Devam ediyorum iğrençlik yapmaya. Kola ile Fanta bir arada içilebilir. Bence. Bence. Çok fresh oldu. Devam ediyoruz. Bunu biliyorum. Toblerone. Kesin. Bu şekle sahip başka hiçbir çikolata yok. Ya da benzeri bir şey yok. Evet. Ya çok severim. Çocuklar gibiyim şu anda, farkında mısınız? Yemin ediyorum dün akşam tam bakmak üzereydim listeye. Fatih dedi ki bakma bak. Çok sevineceksin, çok eğleneceksin. Gerçekten de iyi ki bakmamışım. Toblerone, Toblerone. Friends'te Toblerone'un bir ara reklamı vardı ilk bölümlerde. İzleyenler bilir. Nasıl açacağım seni?
O kadar yiyemiyorum ki şu an. Önüm dolu çünkü. Bunun da tadı bir başka ya. Devam ediyoruz. Bu ne? Aa, karışık. Karışık kuru yemiş. Bu çok iyi oldu. Ah. Şöyle bir şey. Hemen yiyoruz. Bademler ve fındıklar. Devam ediyor muyuz? Hadi bakalım. Kutu bize ne verecek? Tabii ki de sakız. Bunu tabii ki de sonra çiğneyeceğiz. Çünkü bir sürü yiyeceğimiz var. Devam ediyoruz. Ağır. Çeviriyorum. Yine top kek tarzı bir şey mi? Çünkü yumuşak. Aa, üçü bir arada kahve. Ofiste çok güzel tüketilecek. Devam ediyoruz. Oh. Bu ne? Sert. Kare. Aa, noodle. Bunu beraber yeriz değil mi? Bence de yeriz. Bir sonraki videoda bu olsun. Devam edelim. Uzun. Yassı. Bisküvi tarzı bir şey mi? Aa, Oreo. Hadi yiyelim mi? Oreo biliyorsunuz bizim yabancılar falan çok. Bizim yabancılar yalnız. Yani bizim şu yabancılar var ya. Oreo ile bir sürü tatlı yapılabiliyor. Çok iyi.
Bittik mi acaba? Bakalım. Kutu kutu bize vereceğin başka bir şey var mı acaba? Aa, köşede kalmış o. Furkan. Bunu da şöyle koyuyoruz. Çok fazla içeceğimiz oldu. Var mı başka bir şey? Dipte bir şey kalmış. Aa. Çok severim. Bunların açılış şekillerine hastayım. Dur yapamadım. Ay artistlik yapacaktım, yapamadım. Esin. Ay kollarım. Çok iyi. Bayağı mutluyum. Abur cubur mutluluğu yalan mutluluktur. Kanmayın. Ama mutluyum. <laughs> Galiba başka bir şey vermeyecek. Bu kadar mıydı? Bir şey daha var. Bunu da abim çok sever. Harika. Bunu da şöyle koyuyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Harika bir video çektik arkadaşlar. Ben çok eğlendim gerçekten. Çocuklar gibi sevinçli hissediyorum ve aldığım bu kadar kalori ve çikolatadan ve tabii ki de cipsten sonra da gayet de sağlıksız ama mutlu hissediyorum. <laughs> Yeni yılınızı erkenden bu şekilde kutlamış olacağım ama daha sonrasında tabii ki de kutladığım çokça video daha olacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.